Yurdem Hanım merhaba.
Merhaba.
Bu seneki fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim bu fuara katılışımızın kaçıncı senesi bilmiyorum ama ta Taşkışla zamanından beri AGID ve ATMK'nın ortak olarak desteklediği bu fuara katılıyoruz. Bizim için bu fuardan beklenti bu sektörde var olduğumuzu, trendleri takip ettiğimizi, yeni teknolojileri kullandığımızı göstermek. Ama tabii benim bu konudaki fikirlerimi biliyorsunuz net bir şekilde. Bana göre Türkiye'de aydınlatma sektörü için bu kadar fazla fuar olmaması lazım. Dolayısıyla bizim bu fuarları birleştirmemiz, bu fuarları en azından sektör olarak bir ya da iki tane yapmamız gerekir ki özellikle biz üreticiler olarak daha iyi hazırlanabilelim, daha çok müşteriyle bir arada olabilelim, yurt dışından daha çok ziyaretçimiz olsun. Çünkü çok fazla sayıda fuar olduğu zaman ziyaretçi de buna göre etkileniyor. Gelen ziyaretçi de aradığını bulamıyor. Her sene başka bir fuarın olması sizin her sene hazırlanmanızı zorlaştırıyor. Yeni ürün çıkarmak, gerçek anlamda Ar-Ge'nin arkasında olduğu ürünleri müşterilerinizle buluşturmak o kadar kolay değil, zaman istiyor. Dolayısıyla bizim bu fuarları aslında tek temennim bir ya da iki tane haline ama en çok bir <laughs> haline, tek fuar haline getirmemiz.
Yurdem Hanım, standınız gerçekten çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz. Fuarda öne çıkartmak istediğiniz bir ürününüz var mı?
Pelsan'ın çok fazla ürünü var. Açıkçası fuara hazırlanırken de hangi birisini öne çıkartsak diye çok düşünüyoruz. Çünkü her bir çalışmamızı öne çıkarmaya çalışırsak bu sefer standımız üründen geçilmiyor. Biliyorsunuz hem endüstriyel aydınlatmada hem dış aydınlatmada hem iç aydınlatmada çok çeşitli ürünlerimiz var ve bunların birçoğunun LED dönüşümünü biz sağladık. Çok da verimli ürünler yapabiliyoruz. Dolayısıyla burada hem projektörlerde hem sokak lambalarında yeni ürünlerimiz var. Yeni teknolojiyle, en son teknolojiyle sunduğumuz verimlilikleri çok yüksek. Aynı zamanda endüstriyel armatürlerde yine öne çıkarmak istediğimiz etanj armatürlerimiz var, IP65. Onun dışında bir de tabii ki iç aydınlatmada özellikle mimari armatürlerde, işte ofis armatürleri, downlight'lar olsun. Bunların hepsinde yeni ürünlerimizi geçen hafta satış ekibine lansmanını gerçekleştirdik. Bu hafta da müşterilerimizle buluşturuyoruz.
Peki biliyorsunuz ki bu sene ATMK Kongresi de burada yapılıyor ve yabancı katılımcıların çok yoğun olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Aydınlatma Kongresi'ne biz bu sene sponsoruz, ana sponsorlardan bir tanesiyiz. Her zaman desteklediğimiz bir organizasyon olmuştur yine uzun yıllardır. Özellikle ATMK'nın düzenlemiş olduğu bu kongreye elimizden geldiğince destek veriyoruz. Sektörün öncülerinin de bu tür organizasyonlarda destek vermesi gerektiğini, özellikle bu tür bilimsel çalışmalara mutlaka istiyoruz, önemsiyoruz bizim yaptığımız gibi. Yabancı misafirlerin olması demek, yabancı konuşmacıların olması demek, onlardan da gelen bildiriler ya da proje dokümanları olması demek, burada yapılan çalışmanın kuvvetli olduğunu gösterir organizasyon açısından. Özellikle dolayısıyla organizasyonu yapan ekibe öncelikle teşekkür etmek gerekir. Çünkü bizim yurt dışında özellikle gelişmiş ülkelerden bu konuda öğreneceğimiz çok şey var. Dolayısıyla bizim için tabii ki mutluluk verici yabancıların da bizimle birlikte olması, üstelik de ana sponsor olduğumuz bir organizasyonda.
İyi fuarlar dileriz.
Çok teşekkür ederim.